Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız da sesi biraz kısabiliriz. Çok ses varmış. Arkadaşlar geçen dört gün önce çektiğim videoya süper bir tepkiniz var. Bu yüzden sizlere deliler gibi teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar görev yapacağız. Tabii ki de kutu açılımı da arkadaşlar yirmi iki Mayıs'ta gelecek. yirmi iki Mayıs'ta kimsenin söylemediği bir rap yapmayı planlıyorum. Belki başkalarının rapini söyleyebilirim. Melodisini açıp. Bunu bilemem. Yani kendimin şarkı yapması çok zor biliyorsunuz. Tabi daha bir milyon abonemiz bile yok. Şarkı yapıyoruz. İki tane yaptık, popüler değil. Tabii ki de arkadaşlar en popüler videomuz dört yüz yetmiş üç görüntüleme. Şu an kaç bilmiyorum ama videoda bakarız. Aa! Allah be. Arkadaşlar bugün tıraş oldum. Videonun sonunda göstereceğim kendimi. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Aa.
Got kids today.
Aa, başlarım sizin gitti de beynize de beynize de ya.
Off I go.
İnternet yanı. Beni delirtmeyin oğlum. Ağzınıza kırarım ulan.
Don't blame me. I just work.
Ağzınızı kırarım ulan.
Down I go.
Sizin leşiniz benim olur ha. Var ya sizi bitiririm oğlum. Benim
Let's
Aa, kendi ayağımın üstüne on kişi daha kırdım bunlar yerine.
slow and steady wins the race.
Şimdi bunları otur da şimdi. Ne işiniz var senin benim krallığımda. Be kardeşim
Off I go.
Be al al. Arkadaşlar şarjım az, şu alsın.
Oh, Gale, you silly sausage.
Çekil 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 diyor. Abi anne ben burada oynayacağım diyor arkadaşlar. Onunla uğraşarak şarjım bile.
Gale's still got it. Hold on to your hats.
Başlarım ama çok sinirlendiriyor bunlar beni ya. Delireceğim oğlum. De. Ağzını.
I'm a coming, I'm a coming.
Vurma be kardeş.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Vurma amına. Defol git. Ağzına tut.
Oh dear.
Arı. Tut şunu sen de be Sonic kardeşim.
No rest
Yeter benim şu mallardan be kardeşim. Beni geber. Ya ay ya. Ağlatacaklar beni videoda.
No rest for the wicked. Slow and steady wins the race.
Hayır Allah. Gasturullah. Hayır Allah. Asturullah.
Mister P is gonna be so
Seni suçlamıyorum Gil. Yani mister P şu Habit diyorsun ya. Beni suçlama. Sadece mister P için çalışıyorum. Suçlamıyorum, çalış oğlum. Ama benim için çalış.
I'm a coming. Jeez Louise.
Dur be prima be. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yorazı. Onlar sorarlara sorarsın.
Cotton candy.
Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yorazı. Onlar bırakıp beni sorarlara sorar. Şarkıyı da bilmiyorum. Onlar sesli. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yorazı. Onlar sorarsa sorarsın. Arkadaşlar benim tek kendim uydurduğum bir şarkı var. O da davul şarkısı. Başka bir <clears throat> şarkım yok. yirmi iki Mayıs'ı bekleyin. Çok güzel bir şarkı.
I'm a coming, I'm a coming.
<clears throat> Arkadaşlar çok teşekkür ederim. beş bine gidiyor o video var ya arkadaşlar. Yorumu da atmışsınız. İlk yorumlarım o videodan oldu. Sizlere çok teşekkür ederim. Duygulandırıyorsunuz beni. İlk yorumlarım, ilk iki D yazılarım. Sizlere çok teşekkür ederim.
No rest for the wicked.
Hadi.
Bir sonraki videoda ismini söylerim. Arkadaşlar her her yorum atanın artık ismini videolarda söyleyeceğim. Vallahi diyorum. Artık belki yorumlara bir çare bulunur. Yani bulabilirim. Haydi Allah. Bu muydu yani? Arkadaşlar bu arada Squeaks geleceği güne kadar Marshall Raps'a yetecek param olmazsa buradan böyle altmışa şey teklifi gelirse alacağım. Ne baktı? Hatta şu an elmasım olsa açarım yani. Hatta altmış elmasım olduğunda sizlere söz veremiyorum ama belki yani altmış yedi elmasım olduğunda yapabilirim. Ya da yetmiş yedi mi? Aynen yetmiş yedi. Elmasım olduğunda ya yaparım ama. Hiç şüpheniz olmasın. Yani belki e, söz veremiyorum. Belki Squeaks gelene kadar Marshall Rafs'ı alırım. Tabii o teklif varsa tabii falan filan filan. Şuradaki önümüzdeki bir tane güç puanını buna basasım var ama yok. Yok. Arkadaşlar sizce bir sonraki Brawl Pass'ta ne gelir? Hoşçakalın. Bay bay bu arada. Minecraft videomuzda yarın saat altıdan önce yayında olacak. Bunu izlemeyi unutmayın. Tabii ki de daha çekmedim. Çekeceğim bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar videoma hemen bakıyorum. Çok heyecanlıyım o video için. Ee, hani P K X D videomuz var ya, üreyici kodu ne dedik. Aslında o üretici kodu ama üreyici kodu olarak kalsın. Üreyici. Yani üreyen bir kod. <laughs> Allah! La bana şekil şükür yapma. Dan daran dan dan dan. Bizim öğretmen bizim kapının önünden geçti. <laughs> Sultan öğretmen.
Yarına kalmaz arkadaşlar. Bu olur. Şunların da ismini okuyorum hemen. Eklemeyeceğim kardeşim. Beroberto. Sana çok teşekkür ederim. Celal Ak, sana da çok teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, çıkın. Bay bay.